Sevgili arkadaşlar, iki bin yirmi dört yılı H M G S hakimlik ve savcılık kitaplarımız şu an matbaada basılıyor. Biliyoruz ki çok beklediniz. Hem Yetki Uzem öğrencileri hem de Yetki Yayıncılık'tan bu sene sınava hazırlanmayı bekleyen arkadaşlarımız çok bekledi. Özellikle biz de sekizinci yargı paketinin çıkmasını bekledik ve hemen düğmeye bastık. Şu an matbaada ilerlemiş durumda. Çok kısa bir süre sonra şematik kitaplar, Ç S A ders notları, ezberleten kitapları, soru bankaları ve diğer kitaplarımızın tamamını Yetki Uzem öğrencilerine ilk önce kargolayacağız ve hemen arkasından satışa çıkaracağız ve herkes satın alabilecek arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılı Yetki Yayıncılık kitapları herkese hayırlı olsun.